Merhaba canlarım. Bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcaklı, esen kalın diyorum. Kucak dolusu mutlulukları gönderiyorum. Katıl butonumu tıklarsanız, videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Sevgilerle açıyorum falınızı. Ama açmadan önce bir şans kartı alta koyalım. Bir şans kartı üste çekelim. Şans kartımızla başlayalım. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme diyoruz. Evet, oğlaklarda bu duygusal büyüme, daha değişik bir şeyler arıyorsunuz bu aralar. Çok sevinç gözyaşınız var dışarıdan gerçekten de ve bir SMS bekliyorsunuz. O SMS sevdiğinizden gelecek bir haber bekliyorsunuz. Kalbiniz var. Kırılmış biraz fakat güzel haberler gelecek ve sevinçli zamana giriyorsunuz. Evet, sevdiğinizle barışacaksınız gerçekten de. Bir barış görünüyor size. Mutluluk görünüyor ikinize de. Çünkü karşılıklı çıkmışsınız. Dolu kalp var. Eğer ayrıysanız ex partnerinizden haber geliyor, barışıyorsunuz ve çok mutlu olacaksınız. Çok güzel bir kısmet var dışarıdan. Balığınız var, tertemiz bir kısmetiniz var. Düşünceleriniz çok karışmış burada. Kalabalık bir ortamda görünüyorsunuz. Bir davet olur, bir parti olur, doğum günü kutlaması olur. Böyle bir yere gidiyorsunuz. Evle ilgili niyeti olanlar var şurada. Evle ilgili niyetiniz olabilir. Bir ev sahibi olabilirsiniz. Burada bir kampta ateş başında görünüyorsunuz. Bir kazan var, ateş var, böyle hepiniz oturmuşsunuz. Güzel bir tatil yapabilirsiniz toplu halde. Güzel yerlere gidebilirsiniz. Kule var. Yükseğe çıkıyorsunuz kariyer açısından. Bir yükselme görünüyor. Ve muhabbet dolu güzel ortamda bulunacaksınız. Burada gördüğünüz gibi şans sizden yana, sırt çantanız var. Başka bir yere tatile gidiyorsunuz. Güzel haberler alıyorsunuz uzak yerden, yoldan ve çok büyük şans kapınız açılıyor burada oğlaklar. Ve burada hafif bir hastalık geçiren biri olabilir. Bir bağımlı olduğu durumdan kurtulabilir. Burada bir ibadethane görünüyor dağın tepesinde, zirvede. Çok güzel ve çok büyük bir yükselme var. A harflerine özellikle ve Y harflerine çok güzel bir yükseliş, çok güzel bir başarı var. Belki de güzel bir ev alacaksınız ya da bir malikane gibi bir yerde tatil yapacaksınız. Villajeler göre diyebilirim. Ve beklediğiniz SMS geliyor. Yıldızınız parlayacak. B harfi olanlar, yıldızınız parlıyor. Kariyer açısından öne çıkıyorsunuz. Düşünceleriniz çok karışık. Fakat bu aralar çekiciliğiniz üstünde olabilir. Bir ördeği yakalamışsınız. Onun üstüne binmiş gidiyorsunuz. Hem cazibeli ve çekicisiniz. Kalbiniz boş ise de kalbiniz dolacak diye görüyorum. Çok büyük kısmetleriniz var. Şansınız var burada gerçekten de. Ve Babanızdan, ailenizden destek alabilirsiniz. 7 var. 7 Eylül veya Eylül'ün 7'si 17'si sizin yerleşme zamanınız. Belki de bir okula yerleşmek istiyorsunuz. İsminizde S harfi varsa eğer. İçinde geçebilir, gittiğiniz yerde geçebilir. D ve S harfleri var. Ve buralarda okuyabilirsiniz diye görüyorum. Buralar size yakın yerler. Dolu kalpler var, kısmet var. Eğer kalbiniz boşsa, sevdiğinizden ayrıldınız veyahut da yeni hayata atıldınız, sevgiliniz yok, bir sevgili bulabilirsiniz. Çok büyük kısmetiniz var. Ve eğer bebek isteyen aileler çıkmış şurada. Bebekle ilgili niyetleriniz gerçek oluyor. Hamile olanlar vardır. Doğuma gidecekler vardır. Doğuma giderler ve bunun kutlamasını yaparlar. Ve bir de hamile kalacaklar vardır ki onlar da 2 Eylül, 1 Eylül, 2 Eylül arası ya da 1-2 hafta içinde bu hamilelik haberini alabilirler diyorum. Ve güzel yolları var. Akıl karışıklığınız çok. Aynı zamanda da mutluluk kabarcıkları çok. Şaşalı partiler, toplantılar olabilir ve evle ilgili niyeti olanlar da ev sahibi olacaklar diye görüyorum ben. Ve güzel şeylere sahip olacaksınız. Beklediğiniz haberler de geliyor diye görüyorum. Ve bir de tabağınıza bakalım. Evet. Burada bir ayı figürü çıktı. Bu hem bol şans demek, beklediğiniz SMS gelecek demek, hem de size pusu kuran bir düşmanınız, ayağınızı kaydırmak isteyen biri varsa ki bu kişi rezil olacak herkesin önünde ve kendi kazdığı kuyuya düşecek. Çok büyük bir balık kısmetiniz var. Mutluluk kabarcıkları, bulutlar hayallerinizin gerçek olacağını gösteriyor gerçekten de. Ve ağaçlıklar var burada, yeşil yeşil tamamen belirginleşmiş. Kısmetli ve şanslı bir döneme giriyorsunuz. Ve dediğim gibi düşmanınızdan da kurtulacaksınız. Kendi kazdığı kuyuya düşecek. Burada dolu kalpler var. İki kalp birleşmiş. Kalbi boş olanlar kalbiniz doluyor diye görüyorum burada. Kocaman bir kalp ve balık var. Çok büyük kısmet buluyorsunuz. Kalpler birleşiyor. Ruh eşini bulacaksınız. Ve burada da okulla ilgili niyetiniz varsa da yerleşiyorsunuz. Geleceğiniz çok parlak, çiçek çıkmış. Sevgi dolu ve güzel bir geleceğe sahip olacaksınız. Olgun yaştaki yay burçları var burada. Eğer ki o 45-50 yaş arası burçlara da çok güzel bir kısmet, bir destek geliyor bir yerden. Rahatlayıp ferahlıyorlar diye görüyorum burada. Şansınız çok açık dediğim gibi ve Atınız da şaha kalkmış şekilde duruyor. Burada bir at figürü de var şurada baktığınızda. Burada bir ayı figürü var demiştik. Burada da bir at figürü var. Atınız şaha kalkmış. Muradınız kesin ve kes olacak. Her ne dilediyseniz gerçekten de ve burada bir anne ve yavrular görüyorum. Belki de iki vakte kadar anne olabilirsiniz. İkiz çocuklar görünüyor burada. Bir kız bir oğlan. İkizleriniz olabilir ve sevince boğulabilirsiniz. Kutlama yapabilirsiniz diye görüyorum. Ve burada bir çam ağacınız var. Çok büyük bir başarı sizi bekliyor. Ve burada da kocaman bir anahtar. Öyle güzel bir anahtar ki ev mi almak istiyorsunuz? Araba mı almak istiyorsunuz? Onu alıyorsunuz ve mutlulukla alıyorsunuz. Çok güzel bir fırsat gelecek. Güzel bir araba ve ev sahibi olabilirsiniz diyorum. Çok güzel mutlu yarınlar ve size açılacak şans kapıları da var. Evet, gerçekten de atınız da şahlanmış, kalkmış gidiyor diye görüyorum. Burada bir köprü var. Vereceğiniz kararlarda çok dikkatli olun ve ne istediğinize çok güzel bir şekilde karar verip öyle atılın. İstemediğiniz sonuçlar çıkmasın ve zorlamalara maruz kalmayın diyorum. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Evet, bu da demek oluyor ki çok iyi işler yapmışsınız. Aileniz size iyi fikirler vermiş, destek olmuş arkanızda ve çok verdiğiniz emeğin çok güzel emekler, çabalar harcamışsınız ve iyi bir şekilde yapmışsınız bunu ve bunun karşılığını alacaksınız. Ama şu an harekette geçici bir duraklama yaşayabilirsiniz ve gereksiz endişelerle, gereksiz sıkıntılarla kendinize eziyet ediyorsunuz. Olup olmayacağını düşünüyorsunuz ve vereceğiniz karardan dönmek üzeresiniz. Sakın dönmeyin diyorum. Gereksiz endişelere meyil vermeyin. Gerçekten ne istiyorsanız buna karar verin ve ilerleyin. Güç sizde diyorum oğlaklar. Ve kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Mutluluklar, bereketli ömürler diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, esen kalın. Sizi seviyorum oğlaklar. Hoşça kalın.